Aydın Bruder. Aydın Bruder kedi kuş besliyor. Aydın Bruder. Aydın abi. Katzen. Kedi besliyor. Aydın Brother bize yardım ediyor. Aydın Bruder helfen. Almancımız bak gelişecek. O. Bravo.
Her seferinde bu kadar koyuyorum.
Aynen tabi İngilizce olsa hemen söyleriz. Aydın Bruder help to us. To
Gördün mü? Bu kadar koyuyorum. Yiyorlar.
Bravo. To feed cats and pigeons. Okay. Aydın Bruder. Thank you very much. Almancımız da İngilizce gibi olacak. Danke schön. Aynen.
Dünyayı kocaman.
Kocaman. Aynen boydan boya. Evet. Aydın Bruder. Aydın Brother. Bravo. Das ist gut.
Bak hemen geldi.
Aynen geldi kuş. İngilizcemiz C3. Türkçemiz C5 demişim. Almancımız da A2 olacak. Bravo. Olay bu. Sonra B1, B2. Olay bu. Aynen. Bravo kuş götür. I feed every day cats and pigeon at Erdek Seaside. Okay, this is our system of our house. Okay, we have got a lot of houses, as you can see. Yes.
Sen diyorsun rafı devam ettir. Rafı oraya devam ettirirsek kedi tırmanır.
Aynen, aynen doğru, kedi tırmanır. Evet. Onun için tabii kedi, vahşi kediler buraya kuş avlıyor.
Yapmanın anlamı kalmaz o zaman.
Bak burada, bak gördün mü? Avlıyor, doğuruyor bak sonra bak. Burada bekliyor bak. Aynen bak.
O mu?
Aynen o bak. Burada hain. Git lan. Her hafta doğuruyorsun. Her hafta demişim. Her kış. Bu kış, bu yaz doğurmak yok.
Okay, do you understand me? He, bu. Bunun yavrusuna bakmaya gerek yok. Bu hemen geldi bu.
Aa.
He, bu uyanıp bu besliyor onu buna. Bunu götürmeyin. Her zaman şeyini kurmuş bu.
Neyine?
Ya yani bu bizim aynen başka kedi değil bu.
Aa.
Bunun yavruları burada bitmez zaten.
Allah Allah.
Aynen tabi tabi. Çakal bir tane yavrusunu bırakıp sonra diğer yavrularımı da besle diye götürüyor, kuş alıyor.
Bak dün bunlar hep doluydu ha.
Aynen. Bravo. Ha, uzun video. Tamam. Herkes bravo. Tamam. Vallahi bu bak sistemi kurduk.
Gördün mü bak doluydu, bak ne kadar kaldı.
Bravo Aydın abi. Aynen doğru. We have got a lot of resources here.
Buradan da tırmanamasın, bunu da buraya atıyorum. Böyle bitiyor.
Aynen doğru.
Bak.
Tabi.
Bak geldi bir tanesi bak oraya.
O doğru bak orada. Das ist gut. Gut gemacht.
İki taneymiş ne bir tanesi.
Aynen.
İki mi üç mü?
Ein, zwei, eine, iki tane.
İki tane.
Bravo. Evet. Evet, Erdek Seaside. Gorgeous Skycan said that.
Tamam.
Bravo.
Kiviye bak vallahi nereye yürüdü ha?
Aynen. Tabi.
He?
He?
Bak bu kivi.
Kivi doğru.
Bak nereye yürüdü. Bak görüyor musun?
<laughs> Aynen.
Nasıl sarmış bak. Bak görüyor musun? Bak nasıl sarmış.
O.
Bak nereye yürüdü.
Süper. Tabi. Aynen.
Yani.
Harika.
O senin villadaki şeylerin ismi neydi?
O villadakiler şeydi.
Manolya.
Manolya aynen.
Bak Manolya bir tane de o yanında bak.
Bu da Manolya. Aynen doğru. Burada da Manolya var. Evet. Oh. Bravo Aydın abi. Aydın Brother. With Gokhan Gur. Gorgeouskykhan. It's my nickname. Aynen. Okay.
Bunlar ekimi kesmişiz ya.
Bak. 2 ay yoğun sıcak geçti. Bak şimdi hava güzel oldu. O büyüdü bak. Ha.
Bak görüyor musun? Bak bunlar şey. Zakkum bunlar bak.
Oh.
Çiçeklerini görüyor musun?
Zakkum aynen doğru.
Bak buradaki beyaza bak.
O müthiş.
He?
Aynen.
Bak hava biraz ılıdı bak gene açmaya başladı bu.
Buradaki.
Bak bu bile kocaman oldu bak.
O.
Gene bak çiçeğini açmaya başladı.
He.
Hele asmalara bak bak nasıl büyüdüler.
Harika. Aynen.
Muhteşem. Aynen Babil bahçesi gibi bak.
Ya.
Aynen. Sistemi kurduk. Ha.
Hoppa bak gördün mü? Borunun boyunu geçti.
Aynen.
Hadi bakalım Gökhan.
Aynen doğru.
Bak sarmaya başlıyor artık.
Oh.
Gördün mü?
Aynen. Hem de kısa sürede bak.
Bak.
Ne biçim kurduk. Aynen doğru.
Yani bak bu da uzuyor. Bak bu da bak çiçeğini vermiş.
Ya. Harika.
Bu da uzuyor.
Kısaydı uzun oldu bak.
Yani.
Olay bu. <laughs>
Tut. Sev biraz.
Aynen bak.
Lavanta kokuyor mu bakalım.
Oh, kokuyor vallahi muhteşem.
Kok bak eline.
Buraya kadar geliyor zaten bak kokusu bak.
Ha?
Geliyor.
Bak bu da işte o senin söylediğinden.
Hemen bak. Evet. Wunderbar.
Düşün bak bunlar böyle oldu.
Aynen.
Şimdi bunlar bir uzayacak ıslak atmak.
Oho, bunlar Erdek'in hiçbirinde yok.
Şunların da tomurcuklarını alayım da büyümesini engellemesin.
Aynen. Tabii.
Makası aşağıda bıraktık.
Aha.
Aşağıda bırakmasaydık.
Aynen doğru.
Şimdi yürü.
Ha. Havalar sıcağa geçti bak.
Bak bu da biberiye.
Biberiye. Ha.
Hani yemekleri atıyorlar ya.
Aynen doğru. Gut gema. Aynen harika. Onu atarız yani yemeğe de.
Yani yemekleri atmak için.
Doğru.
Ama ben hiç beklemiyordum bu kadar büyüyeceğini asmaların.
Bak. Asmalar bayağı iyi büyüdü.
Asmalar bayağı büyüdü.
Son 2 haftada.
Bayağı büyüdü. Daha da bu asmaların büyümesine daha 3 ay var.
Aynen. Son 15 günde. Aynen.
3 ay daha yürüyecek bunlar.
Aa, 3 ay daha.
Tabii 3 ay sonra dökecek yaprağını. Daha yürüyecek o yana doğru.
Oo. Wow, muhteşem.
O yana doğru yürürsün. Bir de bağlayalım boruların üstüne bunları. Korkma ondan sonra. Seneye var ya nasıl saracağını sen bile şaşıracaksın.
Oh.
Tabii. Bir işte bak bu asma, bu saksıda.
Aynen.
Bu asmayı büyük saksıya koy.
Tabii bak bu evde bizim bak. Burası da depo. He, olay bu bak. Burayı da yerleştireceğiz.
Yani.
Yani boydan boya bak.
Tabii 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 tabii.
500 metrekare iki tane dubleks daire bak. He.
Girme şunu.
Bravo, teşekkürler. Apartmanın yarısı bizim. Ya kıskananlar çatlasın. Bravo Güle.